Şimdi milyonlarca verinin olduğu çok büyük platformlardan bahsediyoruz burada. Satıcılar, tedarikçiler entegrasyon üzerinden pazar yerlerine ürünlerini gönderiyorlar. Ve bu kadar ürünün insan tarafından kontrol edilmesi zaten mümkün değil. E burada satıcıların hatalı kategorinin altına yüklemiş olduğu ürünler. Bunu, bunu bütün platformlarda görebiliriz. Herhangi bir pazar yerine girin. En basit örnek işte laptop kategorisine girdikten sonra fiyata göre artan sırada listele dediğiniz zaman hemen hemen tamamında laptop olmayan, aslında işte aksesuar kategorisinde olması gereken çok ucuz ürünlerin de laptop kategorisine yerleştirildiğini görüyoruz. Burada ürün verilerini çok detaylı analiz ederek bunun hangi kategoride olması, yayınlanması gerektiğini tespit edebilmek de mümkün. Aslında biz uzun süredir bu konu üzerinde çalışıyoruz. Çok ciddi yol aldık. Bir yandan filtreleme kriterleri hani sadece böyle satışı artırmaya yönelik şeyler değil. İlk başta bahsettiğim gibi biraz aslında kullanıcıların ne aradığını bulmalarını sağlayabilmek çok önemli. Ee, bir anahtar kelime araması yaparak da ürünü bulabiliyor kullanıcılar. Ama bazen bir kategorinin altına girdiklerinde oradan filtreleme yaparak istediği ürünü e, netleştirmeye çalışıyor. Filtreyi biraz daraltmaya çalışıyor. Bunların da çok sağlıklı çalışmadığını görebiliyoruz. E, buradaki sorun yine tamamen veriyle ilgili. Milyonlarca veride on milyonlarca özellik var. Attribute diyoruz bunlara e-ticaret tarafında genellikle. Bunları e, tek tek e, kontrol etmek, düzeltmek de mümkün değil. E, biz biraz daha işi bu tarafına doğru yoğunlaştık. Topluca bu ürün verilerini analiz ederek bunlardaki hataları bulmak ve kullanıcılara aslında sonuçta e-ticaret tarafında daha doğru bir e, deneyim yaşatmak, e, daha sürtünmesiz, aradıklarını çok daha kolay bulabildikleri ve hızlıca sonuç alabildikleri bir e-ticaret platformu olmalarını sağlamaya çalışıyoruz. Aslında özetle senin saymış olduklarını ilave olarak diyebilirim.